Hiç düşündün mü? Aslında neyi bekliyorsun? Gerçekten bir şeyin hazır olmasını mı? Yoksa senin o şeye hazır hissetmeni mi? Peki ya bu hazır hissetme dedikleri şey hiç geliyor mu? Hayır. Çünkü sen onu bekledikçe o daha da uzaklaşıyor. Zihin öyle bir oyun oynuyor ki, biraz daha bekle, daha zamanı değil, yarın başlarsın, yarın gelmiyor. Yarın sadece bugünün kaçırılmış versiyonu. Sen o koltukta oturdukça dünya dönmeye devam ediyor. Sen aynı bahaneyi tekrar ettikçe başka birileri senin hayal ettiğin şeyi yaşıyor. Sen karar veremeyip biraz daha düşüneyim dedikçe başkası o işe çoktan başlamış, çoktan çuvallamış, çoktan öğrenmiş bile oluyor. Korktuğun şey başarısızlık değil. Korktuğun şey kendinle yüzleşmek. Ya denersen de yapamazsan. İşte orası seni felç eden yer. Ama denemediğinde zaten yapamamış oluyorsun. Zihin bunu anlamıyor. Yapmadım ama hala yapabilirim gibi bir sahte umutla seni oyalıyor. Oysa senin o yapabilirim dediğin şey aslında bir mezar taşı gibi yıllarca olduğu yerde kalıyor. Ve sonra zaman geçiyor, insanlar değişiyor, şartlar değişiyor. Sen hala aynı noktadasın. Ama artık bahaneler daha inandırıcı. Çünkü yaşlandıkça bahane daha güzel giydiriliyor. Sorumluluklarım var. Artık o kadar enerji yok. Çocuklar büyüsün ben sonra, o sonra yok. Senin ertelediğin şey sadece bir proje değil, sadece bir hayal, bir hedef, bir karar değil. Sen aslında kendini erteliyorsun. Varlığını, değerini, potansiyelini. Erteledikçe silikleşiyorsun. Hayatın arka planına geçiyorsun ve sonra bir gün uyanıyorsun. Artık kimse senin fikirlerini sormuyor. Artık kimse senin yapabileceklerine inanmıyor. Çünkü sen de inanmıyorsun. Bu bir uyarı değil, bu bir alarm. Çünkü eğer bu satırları okuyorsan, içindeki ses çığlık atıyor demektir. Yeter. İnsan neden olayları büyütür? Sıradan bir cümle, önemsiz bir bakış, küçücük bir ihmalkarlık. Sen ne yaparsın? Alırsın onu büyütürsün, sarıp sarmalarsın içine. Sanki senin kutsal bir yaranmış gibi geceleri onunla uyursun, sabah gözünü onunla açarsın. Ve sonra da sorarsın, neden mutlu değilim? Çünkü senin beynin basitlikle barışık değil. Senin ruhun huzura alışkın değil. Bir sorun olmadan kendini eksik hissediyorsun. Bir savaş alanı yaratmadan var olamıyorsun. Sakince geçip gidecek bir olay seni neden darmadağın ediyor? Çünkü zihnin çocukluktan beri öğrendiği bir şey var. Dram varsa dikkat vardır. Acı varsa ilgi vardır. Kaos varsa sen varsın. İlgisiz bir evde büyüdüysen dikkat çekmenin en garantili yolu problem çıkarmaktı. Yalnız bırakıldıysan bir şeyleri abartmak gerekiyordu fark edilmek için. Zihnin seni korumak için kurdu bu yapıyı. Ama şimdi aynı yapı seni boğuyor. Hiçbir şey söylemeyen bir insanın suskunluğuna bile hikayeler yazar hale geldin.
Kendi içinde bir tiyatro sahnesi kurdun. Oyuncuları sen seçiyorsun. Senaryoyu sen yazıyorsun. Ve her sahnede mağdur olan sensin. Alkışı da sen istiyorsun. Üzülene, kırılana, yıkılana gelen o görünmez alkışlar. Ama neyi kaçırıyorsun biliyor musun? Hayatın gerçekliğini, sade gerçeğini, seni öldürmeyen, seni kırmayan, seni bile ciddiye almayan o basit gerçeği. İnsanlar düşündüğün kadar seni düşünmüyor. Olaylar sandığın kadar seninle ilgili değil. Ve dünya senin duygusal senaryolarının merkezi değil. Ama sen hala olayları büyütüyorsun. Çünkü sorun bitince kim olduğunu bilmiyorsun. Ben kimim sorusunun cevabını acılar üzerinden kurduysan, iyileşmek tehdit gibi gelir. Bu yüzden küçük bir çatışmada bile çırpınır hale geldin. Bir mesaj geç gelse, acaba beni önemsemiyor mu? Bir cümle kısa kesilse, yoksa bana mı kırgın? Beynin artık seni objektif değil, kurban gibi programlıyor. Ve sen ne zaman özgürleşeceksin biliyor musun? Bir şey olduğunda değil, hiçbir şey olmadığında da sakin kalabildiğinde, kendine yalan söylemediğinde, dikkati acıdan değil, üretmekten aldığında, her şeyin merkezinde sen yokken, kim var? Sahi kim oturuyor senin tahtında? Duyguların başkasının ağzından çıkacak bir kelimeye mi bağlı hala? O gün sana günaydın demedi diye moralin mi bozuktu? Sana cevap vermedi diye sen kendi değerinden mi şüphe ettin? İşte bu, senin hayatının direksiyonuna başkaları oturmuş. Sen bunu seyrediyorsun ve daha kötüsü, bunu normal sanıyorsun. Kırıldın mı, alındın mı, incindin mi? Tebrikler. Başkalarının ne yaptığına o kadar odaklanmışsın ki kendi iç sesini artık duyamıyorsun. Yaralarınla konuşuyorsun, geçmişte seni yok sayanlarla konuşuyorsun, çocukken duyulmamışlığınla konuşuyorsun. Ama kendinle hala tanışmamışsın. Sürekli birinin sana değer vermesini bekliyorsun. Ve biri seni görmediğinde, seni takmadığında, senden uzaklaştığında sanki dünya başına yıkılıyor. Ama o dünya zaten senin değildi ki. Sen, senin olmayan bir dünyanın parçası olmaya çalışıyorsun. Neden kendini merkeze alamıyorsun? Neden ben ne hissediyorum sorusunu sormak yerine o neden böyle yaptı sorusunun peşindesin. Çünkü yıllarca öğretilmiş sana, başarılıysan aferin alırsın, usluysan sevilirsin. Başkaları seni beğenirse kıymetlisin. Ama bunların hepsi seni senden uzaklaştıran maskelerdi. Ve şimdi maskesiz kalınca yüzünü bile tanıyamıyorsun. Her tepkinin merkezinde bir başkası var. Her duygun bir başkasının davranışına göre şekillenmiş. Sen sen olmaktan vazgeçmişsin ve bunu empati sanıyorsun. Halbuki bu kimliksizliğin ta kendisi.
Başkalarına bu kadar alan verirken sen nereye sığacaksın? Sen kendine ne zaman yer açacaksın? İlişkilerde hep aynı döngü. Sen veriyorsun, onlar almıyor. Sen konuşuyorsun, onlar duymuyor. Sen bekliyorsun, onlar gelmiyor. Ve sen hala kendini suçluyorsun. Belki de problem seni görmeyenlerde değil, kendini göstermekten vazgeçen sendeydi. Bu hikayede ana karakter olmadan mutlu son yok. Ve sen hala figüran gibi davranıyorsun. Sahne senin. Ama repliklerini başkalarının yazmasına izin veriyorsun. Nereye kadar? Fırsat kapıyı çaldığında kaçan kişi sensin. İyi giden bir ilişkiyi gereksiz bir tartışmayla alt üst eden, hakkını alabilecekken susan, adım atması gerekirken geri dönen. İşte o kişi sensin. Ama farkında bile değilsin. Bazı insanlar yok oluşlarını yüksek sesle ilan eder. Ama daha sinsi bir grup vardır. Kendini kendi elleriyle sessizce batıranlar. Ve bu daha tehlikelidir. Çünkü bu kişiler kaybettiklerinin nedenini dışarıda arar ama yıkım içeriden gelir. Sana huzur vereni itersin. Seni seveni test edersin. Kapına kadar gelmiş fırsatı ben hazır değilim bahanesiyle kaçırırsın. Neden? Çünkü huzur sana yabancı. Çünkü mutsuzluk beynine daha tanıdık. Çünkü senin bilinçaltın mutluluğu değil, kaosu ev konforu gibi bellemiş. Bu yüzden işler iyi gitmeye başladığında içinde bir yer huzursuz olur. Sanki bir şeyler ters gidecek beklentisiyle sabote etmek için tetikte beklersin. Ve sonunda gerçekten ters gider. Ama ters giden hayat değildir. Ters giden sensin. Farkında mısın? Huzurlu bir ilişki senin için sıkıcı. Sorunsuz bir iş ortamı seni gerginleştiriyor. Destek gören bir hayat sana fazla kolay geliyor. Çünkü sen zorlukla büyümüşsün. Çünkü seni zor zamanlar büyütmüş. Bu yüzden kolay zamanlara düşmansın. Bu yüzden kendine düşmansın. Bazen iyi biri seni korkutur. Çünkü seni manipüle edenlere alışıksın. Bazen kolay bir yol seni şüphelendirir. Çünkü acı çekmeden başarmayı kendine yakıştıramazsın. Senin gerçek düşmanın karşındaki değil. Senin gerçek düşmanın içinde alışkanlık haline gelmiş kaostur. İyileşmek istemeyen insanlar vardır. Çünkü iyileşince savaşacak düşmanları kalmaz. Ve sen sürekli düşman yaratıyorsan, sürekli savaş açacak birilerini arıyorsan kendine dön. Çünkü savaş dışarıda değil, cephe içeride. Hayatını ertelemene sebep olan en büyük düşmanlardan biri farkında olmadan kendine kurduğun engeller ve bahanelerdir. Çoğu zaman dışsal koşullar ya da zamanı suçlama eğilimindeyiz ama gerçekte bu ertelemelerin arkasında çok daha derin kişisel korkular ve inançlar yatıyor. Bu içsel engelleri tanımak, onları anlamak ve fark etmek, harekete geçmenin en önemli adımlarından biridir.
İlk olarak bahanelerimize dikkat etmek gerekir. Henüz hazır değilim, daha iyi bir zaman bekliyorum, İşim çok yoğun, yeterli bilgim yok gibi cümleler sıkça kullandığımız ve çoğu zaman bilinçaltımızda otomatikleşmiş savunma mekanizmalarıdır. Bunlar bizi konfor alanımızda tutan görünmez zincirlerdir. Bahaneler çoğu zaman bizi koruyormuş gibi görünür. Oysa aslında gelişimimize ket vuran, bizi durduran engellerdir. Bu bahanelerle yaşamaya alışmak zamanla gerçekçi olmayan bir rahatlık yaratır ve bizi pasif bir bekleyişe mahkum eder. Bir başka önemli içsel engel ise korkudur. Başarısızlık korkusu, reddedilme korkusu, hata yapma korkusu veya eleştirilme korkusu. Bu korkular çoğunlukla farkında olmadan hareket alanımızı daraltır. Erteleme davranışı bu korkularla yüzleşmek yerine onları görmezden gelmek ve sessizce kaybolmak için bir kaçış yoludur. Ancak korkular hayatın doğal bir parçasıdır. Önemli olan onlarla yüzleşebilmek ve onları yönetebilmektir. Korkuların hemen ardından mükemmeliyetçilik gelir. Her şeyi mükemmel yapmak zorundayım düşüncesi başlamak için gerekli olan cesareti kırar. Mükemmeliyetçilik, gerçekçi olmayan beklentiler ve aşırı kendini eleştirme ile birleşince kişi sürekli kendini eksik görür ve bu yüzden harekete geçemez. Mükemmeliyetçilik hem kendimize hem de süreçlere karşı aşırı baskı kurar. Bu da kaçınılmaz olarak ertelemeye neden olur çünkü her adım yeterince iyi olmadığını düşündüğüm bir sınav haline gelir. Bazen de içsel engeller geçmiş deneyimlerden kaynaklanan güvensizlik ve düşük özgüvenle ilişkilidir. Önceki başarısızlıklar, hayal kırıklıkları ya da başkalarının olumsuz yorumları zihnimizde bir set oluşturur. Bu set yeni adımlar atarken bizi engeller, ben yapamam, başarısız olurum, değerim yok gibi yıkıcı inançlara dönüşür. Bu tür inançlar bilinçaltımızda derin kökler saldığı için fark etmek bile zor olabilir. Oysa bu inançları sorgulamak, onları parçalayıp değiştirmek gerekiyor. Ertelemenin başka bir nedeni ise kontrol ihtiyacıdır. Bazı insanlar hayatın her detayını kontrol etmeye çalışır ve bu yüzden adım atmakta zorlanır. Çünkü kontrol edilmemiş, öngörülemeyen durumlar korkutucudur. Harekete geçmek, bilinmezliği ve riskleri beraberinde getirir. Bu da kontrol arzusuyla çatışır. Bu durumda kişi risk almamak için ertelemeyi tercih eder. Bahaneler ve engeller genellikle alışkanlık haline gelir. Zihinsel olarak sürekli aynı döngüyü yaşar, aynı düşünceler arasında dolanırız. Bu döngü, beynimizin konfor alanında kalmak için geliştirdiği bir mekanizmadır.
Yenilik ve değişim ise bu alışkanlığı kırmak anlamına gelir ki çoğu insan bunu bilinçaltında bir tehdit olarak algılar. Ertelemenin zincirlerini kırmak büyük bir karar ve cesaret gerektirir. Belki yıllardır beklediğin o doğru an hiç gelmeyecek. Bu yüzden mükemmel zamanı aramaktan vazgeçmek ve elindeki mevcut anı değerlendirmek zorundasın. İlk adımı atmak aslında harekete geçmenin en zor ama en önemli kısmıdır. Çünkü her ne kadar büyük hedefler peşinde olsak da değişim küçük bir hareketle başlar. Başlamak için devasa planlar yapmana gerek yok. Küçük bir adım bile seni uzun süredir ertelediğin o noktadan çıkarabilir. Önemli olan harekete geçmek için içindeki kararsızlığı ve korkuları bir kenara bırakman. İlk adım mükemmel olmak zorunda değil. Sadece hareket etmek, seni hareket ettiren enerjiyi harekete geçirmekle ilgilidir. Harekete geçtikçe özgüvenin artacak, cesaretin büyüyecek ve bir sonraki adımı atmak kolaylaşacak. Harekete geçmek seni özgürleştirir. Çünkü beklemek aslında bir hapishanedir. Düşüncelerini, potansiyelini ve hayallerini sınırlar. Oysa ilk adımı attığında zincirlerinden birini kırmış olursun. Bu da seni daha fazlasını yapmak için cesaretlendirir. Unutma, her büyük yolculuk küçük bir adımla başlar ve o adımı atmak senin elindedir. Çevrendeki insanların ne dediğine fazla takılmadan kendi yolunda ilerlemeye odaklanmalısın. Başkalarının yorumları ve yargıları ertelemenin en büyük tetikleyicilerindendir. Senin hayatın, senin seçimlerin ve senin sorumluluğun. Başkalarının düşünceleri seni durdurmaya çalıştığında bu sesi bastırmak zorundasın. Bugün, tam bu an, hayatını değiştirmek için en doğru zamandır. Kendine söz ver, ertelemeyi bırakacak, harekete geçeceksin. Belki küçük bir şeyle başlayacaksın. Belki o küçük şey hayatında devasa değişimlerin başlangıcı olacak. Önemli olan o adımı atmaktır. Hareket ettikçe önündeki yollar açılır, engeller küçülür ve hayat seni beklediğinden daha hızlı değiştirir. Sen bu kararı verebildiğin an başarıya giden kapıyı aralamış olursun. İlk adımı at, harekete geç. Çünkü hayat sana beklemiyor. Unutma, senin zamanın şimdi. Harekete geçmekten korkma çünkü en büyük pişmanlık hiç başlamamaktır. Eğer bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsin. Senin de hayatında harekete geçme zamanı şimdi. Yorumlarda ben hazırım yaz, birlikte başlayalım.